Merhaba arkadaşlar, bir soru çözüm videosuyla daha karşınızdayım. Bir teorem vereceğim. Bazı sorularda kullanmamız gerekebileceğini düşünüyorum. Raabe teoremi diye geçmekte kendisi. A N bir dizi ve A N dediğimiz dizinin bütün terimleri sıfırdan büyük olsun ve en az bir alfa sıfırdan büyük sayısı olmak üzere A N artı bir bölü A N oranı bir eksi alfa bölü n'den küçük koşulunu sağlasın. Bu durumda n eşittir birden sonsuza A N serisi yakınsaktır. Burada oran te- testini kullanmak en basit ispat aslında. Şimdi şöyle bir şey yapsak. Burası bizim için sağlansın. Limit n sonsuza giderken kısmına baksam burada A N artı bir bölü A N olur. Aynı şekilde buranın da limitini alabilirim. Burası ne olacak bizim için? bir eksi alfa bölü n olacak. Burası sıfırdan büyükse bura nereye doğru gidecek bizim için? Sıfıra gidecek. Yani burası ne çıkacak sizin için? bir çıkacak. Ne oldu? Limit n sonsuza giderken A N artı bir bölü A N oranı sizin için birden küçük çıktı. E, oran testi size ne diyordu? Oran testi yakınsak diyor eğer birden küçükse. E, dolayısıyla buradaki n eşittir birden sonsuza A N oran testinden yakınsak şeklinde ispatlayabiliriz buradan. Evet. Şimdi başka bir sorumuz da şöyle. Alfa büyük sıfır verilsin. N eşittir birden sonsuza sinüs bir bölü n alfa serisi yakınsak mıdır diye soruyor. Belki bunu bir koşulla yakınsak yapabiliriz. Bunun için şu bilgiyi kullanacağız. Bunun için şu bilgiyi kullanacağız. sıfır küçük x küçük pi bölü iki için ne olduğunu biliyoruz. sıfır küçük iki x bölü pi, o da küçük eşit sinüs x, o da küçük x'tir. Şimdi bizim burada x dediğimiz şey ne burada? Şuraya gelirsek burası bizim için iki bölü pi çarpı bir bölü n alfa nereden küçük veya eşit? Sinüs bir bölü n alfa. Burada p testine gireceğimizi belki gördünüz. Burada da n alfa şeklini almış oldu. Bu şekil kıyaslayabildik. Nereden bunu söyledik? Bunu şuradan söylüyoruz. Alfa sıfırdan büyük ya. Şöyle bir şey değil midir? sıfır küçük bir bölü n alfa, o da küçük eşit birdir. E, dolayısıyla şu aralığa bakın. Pi bölü iki dediğiniz şey birden büyük bir şey. Dolayısıyla buradan da bu pi bölü ikiden küçük. Dolayısıyla sıfır küçük bir bölü n alfa, o da küçük pi bölü iki olduğundan dolayı bu eşitliği yazabiliyoruz. O zaman şuraya gelelim. S-, e, n eşit n alfa küçük bir bölü n alfa şeklinde yazabildik. Şimdi buradan karşılaştırma testine girersek, eğer ki alfa büyük bir ise ne olacak? Şuradaki seri n eşittir birden sonsuza bir bölü n alfa P testinden yakınsak olacak.
P testinden yakınsak. O zaman altındaki eleman ne olacak? Karşılaştırma testinden burada sinüs alfalar da karşılaştırma testinden karşılaştırma testinden buradaki sinüs alfalı olan da yakınsak olacak. Yani buradaki sinüs bir bölü n alfa yakınsak olacak buradan. Benzer bir şekilde eğer alfanız birden küçük veya eşit ise buradaki P testinden ıraksak olacak. bir bölü n alfa P testinden ıraksak. Benzer şekilde ve ne olacak? Buradaki yine sinüs alfalı serimiz bir bölü n alfalardan oluşan, tabii ki burada da yine n birden sonsuza şeklinde gidiyor. Karşılaştırma testinden buradan ıraksak diyeceğiz. Yani bunun yakınsaklığı tamamen içerisindeki